11. Misal. Nakli sahihle Hazreti Ali ve Fatıma Zehra velimesinde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Bilal-i Habeşi'ye emretti. 4-5 avuç un ekmek yapılsın ve bir deve yavrusu kesilsin. Hazreti Bilal der, ben taamı getirdim, mübarek elini üstüne vurdu. Sonra taife taife sahabeler geldiler, yediler, gittiler. O yemekten baki kalan miktara yine bereketle dua etti. Bütün ezvacı tahirata her birisine birer kase gönderildi. Emretti ki hem yesinler hem yanlarına gelenlere yedirsinler. Evet, böyle mübarek bir izdivaçta elbette böyle bir bereket lazımdır ve vuku kat'idir. 12. Misal. Hazreti İmam-ı Cafer-i Sadık, pederleri İmam-ı Muhammedül Bakır'dan, o da pederi İmam-ı Zeynel Abidin'den, o dahi İmam-ı Ali'den nakleder ki, Fatıma Zehra yalnız ikisine kafi gelecek bir yemek pişirdi. Sonra Ali'yi gönderdi. Ta Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gelsin, beraber yesinler. Teşrif etti ve emretti ki, o yemekten her bir ezvacına birer kase gönderildi. Sonra kendine hem Ali'ye hem Fatıma ve evlatlarına birer kase ayrıldıktan sonra Hazreti Fatıma der, tenceremizi kaldırdık, daha dolu olup taşıyordu. Meşiyet-i ilahiye ile hayli zaman o yemekten yedik. Acaba niçin bu nurani, yüksek silsile-i rivayetten gelen şu mucize-i berekete gözünle görmüş gibi inanmıyorsun? Evet, buna karşı şeytan dahi bahane bulamaz. 13. Misal. Ebu Davud ve Ahmet İbni Hanbel ve İmam-ı Beyhaki gibi saduk imamlar, Dükeynül Ahmesi İbni Said-il Müzeni'den hem altı kardeşle beraber sohbete müşerref ve sahabelerden olan Numan İbni Mukarinil Ahmesi'il Müzeni'den hem Cerir'den naklederek müteaddit tariklerle Hazreti Ömer İbnül Hattab'dan naklediyorlar ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Ömer'e emretti. Ahmesi kabilesinden gelen 400 atlıya yolculuk için zad-ı zahire ver. Hazreti Ömer dedi, Ya Resulallah, mevcut zahire birkaç sağdır. Kümesi oturmuş bir deve yavrusu kadardır. Ferman etti, git ver. O da gitti, yarım yük hurmadan 400 süvariye kifayet derecesinde zad-ı zahire verdi. Ve dedi, hiç noksan olmamış gibi eski halinde kaldı.
İşte şu mucize-i bereket 400 adamla ve bahusus Hazreti Ömer'le münasebettar bir surette vuku'a gelmiştir. Rivayetlerin arkasında bunlar var. Bunların sükutu tasdiktir. 2-3 haberi vahid deyip geçme. Böyle hadiseler haberi vahid dahi olsa tevatür-ü manevi hükmünde kanaat verir. 14. misal, başta Buhari ve Müslim Kütüb-ü Sahiha haber veriyorlar ki, Hazreti Cabir'in pederi vefat eder, borcu çok, ziyade medyun. Borç sahipleri de Yahudiler. Cabir, pederinin asıl malını guremaya verdi, kabul etmediler. Halbuki bağındaki meyveleri kaç senede deynine kafi gelmeyecek. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etti. Bağın meyvelerini koparınız, harman ediniz. Öyle yaptılar. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam harman içinde gezdi, dua etti. Sonra Cabir harmandan pederinin bütün guremasının borçlarını verdikten sonra yine bir senede bağdan gelen mahsulat kadar harmanda kaldı. Bir rivayette bütün guremaya verdiği kadar kaldı. O hadiseden borç sahipleri olan Yahudiler çok taaccüp edip hayrette kaldılar. İşte şu mucize-i bahire-i bereket, yalnız Hazreti Cabir gibi birkaç ravilerin haberi değil, belki manevi tevatür hükmünde o hadiseyle münasebettar, haddi tevatür derecesinde çok adamları temsil ederek rivayet etmişler. 15. misal, başta Tirmizi ve İmam-ı Beyhaki gibi muhakkikler, Hazreti Ebu Hureyre'den nakli sahihle beraber haber veriyorlar ki, Ebu Hureyre demiş ki, bir gazvede, başka bir rivayette Gazve-i Tebük'te ordu aç kaldı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etti. Hel min şeyin, bir şey var mı diye emretti. Ben dedim, heybede bir parça hurma var. Bir rivayette 15 taneymiş. Dedi, getir. Getirdim. Mübarek elini soktu, bir kabza çıkardı, bir kaba bıraktı. Bereketle dua buyurdular. Sonra onar onar askeri çağırdı. Umumen yediler. Sonra ferman etti. Huz mâ ci'te bihi ve aqbid aleyhi ve lâ tekubbeh. Ben aldım, elimi o heybeye soktum. Evvel getirdiğim kadar elime geçti. Sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam hayatında, Ebu Bekir ve Ömer ve Osman hayatında o hurmalardan yedim. Başka bir tarikte rivayet edilmiş ki, o hurmalardan kaç yük fî sebilillah sarf ettim. Sonra Hazreti Osman'ın katlinde o hurma kabı ile nehb-ü garat edildi gitti.
İşte Hoca-i Kainat olan Fahri Alem Aleyhissalatu vesselam'ın kutsi medresesi ve tekyesi olan Suffe'nin demirbaş bir mühim talebesi ve müridi ve kuvve-i hafızanın ziyadesi için dua-i nebeviyeye mazhar olan Hazreti Ebu Hureyre, Gazve-i Tebük gibi bir mecmai nasta vukuunu haber verdiği şu mucize-i bereket, manen bir ordu sözü kadar kat'î ve kuvvetli olmak gerektir. 16. Misal. Başta Buhari, Kütüb-ü Sahiha nakli kat'î ile beyan ediyorlar ki, Hazreti Ebu Hureyre aç olmuş. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın arkasından gidip menzil-i saadete gitmişler. Bakarlar ki bir kadeh süt oraya hediye getirilmiş. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam emretti ki, ehli suffeyi çağır. Ben kalbimden dedim ki, bu sütün bütününü ben içebilirim. Ben daha ziyade muhtacım. Fakat emri nebevi için onları topladım, getirdim. Yüzü mütecavizdiler. Ferman etti, onlara içir. Ben de o kadehteki sütü birer birer verdim. Her birisi doyuncaya kadar içer, diğerine veririm. Böyle birer birer içirerek bütün ehli suffe o safi sütten içtiler. Sonra ferman etti ki, Bakiye ene ve ente feşrab. Ben içtim, içtikçe iç ferman eder. Ta ben dedim, seni hakla irsal eden Zat-ı Zülcelal'e kasem ederim, yer kalmadı ki içeyim. Sonra kendisi aldı, Bismillah deyip hamd ederek bakiyesini içti. 100.000 afiyet olsun. İşte şu safi, halis süt gibi latif, şüphesiz mucize-i bahire-i bereket, 500.000 hadisi hıfzını alan Hazreti Buhari başta olarak Kütüb-ü Sitte-i Sahihayla nakilleri gözle görmek kadar kat'î olmakla beraber, Medrese-i Kutsiye-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam olan Suffe'nin namdar, sadık, hafız bir şakirdi olan Ebu Hureyre'nin umum ehli suffeyi manen işhad ederek adeta umumunu temsil edip şu ihbarı tevatür derecesinde kat'î telakki etmeyenin ya kalbi bozuk veya aklı yok. Acaba Hazreti Ebu Hureyre gibi sadık ve bütün hayatını hadise ve dine vakfeden وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ hadisini işiten ve nakleden hiç mümkün müdür ki hıfzındaki ehadis-i nebeviyenin kıymetini ve sıhhatini şüpheye düşürüp ehli suffenin tekzibine hedef edecek muhalif bir söz ve asılsız bir vaka söylesin? Haşa!
Ya Rab, şu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Bir nükte-i mühimme. Malumdur ki zayıf şeyler içtima ettikçe kuvvetleşir. İncecik ipler topak yapılsa kuvvetli halat olur. Kuvvetli halatlar topak yapılsa kimse koparamaz. İşte 15 enva-ı mucizattan yalnız bereket kısmındaki mucizatı ve o kısmın 15 kısmından ancak bir kısmını 15 misalle gösterdik. Her bir misal tek başıyla nübüvveti ispat eder bir derecede kuvvetliydi. Farz-ı muhal olarak bunların bir kısmını kuvvetsiz saysak da yine kuvvetsiz diyemeyiz. Çünkü kavi ile ittifak eden kavileşir. Hem şu 15 misalin içtimaı kat'i şüphesiz bir tevatür-ü manevi ile kuvvetli bir mucize-i kübrayı gösterir. Şimdi şu mecmudaki mucize-i kübra, bereket mucizelerinden zikredilmemiş olan 14 kısmı ahire mezcedilse, kuvvetli halatları topak yapmak gibi koparılması mümkün olmayan bir mucize-i ekber içinde görünür. Sonra şu mucize-i ekberi sair 14 nevi mucizatın mecmuna ilave et, gör ki ne derece kuvvetli, sarsılmaz, kat'î bir bürhan-ı nübüvveti Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam gösterir. İşte nübüvveti Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam direği şu mecmudan teşekkül eden dağ gibi kuvvetli bir direktir. Şimdi cüz'iyatta ve misallerde sui fehimden gelen şüphelerle o metin sakfı muallayı sebatsız ve kabili sukut görmek ne derece akılsızlık olduğunu anladın. Evet, berekete dair o mucizeler gösteriyorlar ki, Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam, umuma rızık veren ve rızıkları halk eden bir Zat-ı Rahim ve Kerim'in sevgili memurudur. Pek hürmetli bir abdidir ki, rızkın envaında hilaf-ı adet olarak ona hiçten ve sırf gaybtan ziyafetler gönderiyor. Malumdur ki Ceziretül Arap suyu ve ziraati az bir yerdir. Onun için ahalisi, hususan bidayet-i İslam'daki sahabeler, dik-ı maişete maruzdular. Hem susuzluğa çok defa giriftar oluyorlardı. İşte bu hikmete binaen, Mucizat-ı Bahire-i Ahmediye aleyhissalatu vesselamın mühimleri, taam ve su hususunda tezahür etmiş.
Bu harikalar, davayı nübüvvete delil ve mucize olmaktan ziyade, ihtiyaca binaen Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir ikram-ı ilahi, bir ihsan-ı Rabbani, bir ziyafet-i rahmaniye hükmündedir. Çünkü o mucizatı görenler nübüvveti tasdik etmişler. Fakat mucize zuhur ettikçe iman ziyadeleşir, nurun ala nur olur.